Yaralı Kalbim oyuncularını yakından tanıyalım. Yaralı Kalbim yakında Kanal yedide. Kanal yedide yeni bir Hint dizisi başlıyor. Henüz yayınlanacağı tarih belli olmasa da yeni bir Hint dizisi macerasına başlayacağımızdan emin olabilirsiniz. Şu an Masum dizisi hariç kanalda özlenen eski yapımlar yayınlanıyor. Yeni başlayacak Yaralı Kalbim dizisinin karakterlerine yakından bakmaya ne dersiniz? Dizinin konusuna kısaca değinirsek, küçük bir kasabada yaşayan on sekiz yaşındaki Geet bir gün ailesi tarafından evlendirilmesine karar verilir. Get'in karşısına zengin iş adamı Dev Singh çıkar ve ailesi onu uygun bulur. Dev Get'i evlendikten sonra Kanada'ya götüreceğini söz verir. Geet eşi olan Dev Singh'e inanır ve ilk geceyi geçirirler. Hemen ertesi gün Dev Singh havaalanında Get'i öylece bir başına bırakıp terk eder. Peki sebep ne diye sorarsanız, Dev isteği olan Get'ten aile mülkünü kendine geçirmiştir ki asıl mesele Dev zaten başkasıyla evlidir. Get'in tüm ailesi gerçeği öğrenir ve geçmişi bir kenara bırakıp hayatına devam etmesini isterler. Lakin Geet geçmişi arkasını dönemez ve hamile olduğunu öğrenir. Ailesi bu çocuğu aldırmasını ister. Geet karşı çıktığında kardeşinin acımasız davranışlarıyla karşılaşır ve öldürülmekle burun buruna gelir. Get'i kurtaran başka bir kahraman olur. Bu kişi Man'dır. Ama Get'in bilmediği şey ise Man Dev'in abisidir. Delhi merkezli büyük bir inşaat firmasının sahibidir. Geet kendine yeni bir hayat kurmak için Delhi'ye gider ve bu şirkete sekreter olarak başvurur. Man ve Geet birbirini görünce şok olur. Daha sonra yanlış anlaşılmalar, kavgalar ve aşk. Man Get'in ailesinin yaptıklarından ve hamile olduğundan haberdar olduğunda onu korumaya yemin ediyor. Man ve Get'in başından beri çalkantılı bir ilişkisi vardır. İlk önce Geet bazı haydutlardan kaçarken tanışırlar. Ondan itibaren Geet ne zaman başı dertte olsa Man her zaman yardımına hazırdır. Geet şirkete işe başladıktan sonra sürekli olarak yetenekleriyle test edilir. Kendisine çeşitli görevler verilir ve her zaman Man'ın beklentilerini aşmayı başarır. Yavaş ama emin adımlarla Man'ın kalbinde kendine bir yer açmaya başlar. Sadeliği ve masumiyeti Man'ı ikna ediyor. Yaralı Kalbim oyuncu karakterleri. Drashti Dhami, Geet. Drashti Dhami Geet karakterini canlandırıyor. Hikaye onun için on sekiz yaşındayken başlıyor. Karakteri eğitimli, güzel ve sıcak. Ailesinin göz bebeği ve küçük bir Pencap kasabasında aşırı korumacılı bir hayat yaşıyor. Hayat yolculuğunda uğraşırken, bazen de neşe içinde ilerlerken sonunda sevgi, sorumluluk ve istikrarla karşılaşıyor. Gurmeet Chandri, Man. Man düşmanca ve dünyadan uzak olduğu için mutlu olan öfkeli genç bir adamın tipik örneğidir. Man fazla konuşmaz ve herkesten, özellikle de kızlardan uzak durmayı tercih eder. Küstah doğası nedeniyle kızlar bile ona pek düşkün değil. Soğuk ve sert dış görünüşü olan baskın adamlardan biridir. Man Dev'in kardeşidir ve kariyerine odaklanmıştır. Dadimasına asla hayır diyemez. Samir Sharma, Dev. Dev çekiciliği ve yakışıklılığıyla herkesi etkileyen kibar bir genç adam. Yalnız o göründüğü gibi biri değil. Konu amacına ulaşmak olduğunda kimseyi umursamıyor. Duyarsız doğası nedeniyle geçmişte pek çok hata yaptı ve pişmanlık duyuyor. İlerleyen bölümlerde ilişkilerini onarmaya çalışacak. Krishna Natava, Nayantara para kazanmak için her yere gidebilir. Hatta kocasını yeniden evlendirebilir. Dev kendi mülkü için Get'i aldatmaya çalışır. Aile servetini miras almak için aile evine giderek Dadima'yı kandırır. Anju Mahendru, Dadima. Dadima evin dizginlerini elinde tutan zarif ve zengin bir kadın. Man'ın huzurunda bile yalnız hissettiği için ailesiyle birlikte kalmayı özleyen çok ağırbaşlı bir karakter. Nayantara'dan kolayca etkilenir ve Man'ı, Dev'i ve ailesini kabul etmeye zorlar. Bununla birlikte kendine ait bir zihni var ve gerektiği zaman güçlü fikirlerini ifade edebiliyor. Talat Reiki, Get'in büyük babası Darji. Talat'ın karakteri Darji, özünde bir gelenekçi. Saygı ve otoriteyi talep etmekten çok emretmeye inanıyor. Aileyi tek başına büyüttü. Herhangi bir yasa dışı taktiklere karışmadan aile servetini sıfırdan inşa etti. Darji asırlık değerleri korumaya kendi kişisel gündemi olarak görüyor ve suçluya karşı şiddetli intikam almaya inanıyor. Aile meselelerinde son söz kendisindedir. Vicky Ahuja, Get'in babası. O Darji'nin önünde çok az söz sahibi olan, sorumluluk sahibi bir oğludur. Kızı Get'le özel bir bağ paylaşıyor ve onun iyi bir yaşam sürmesini istiyor. Shalini Kapoor, Get'in annesi. O yumuşak başlı, küçük yaşta evlendirilmiş, naif sözlü bir kadın. Dünyası ailesiyle başlar ve biter. Kendisi için hiçbir özlemi ve hayali yoktur ve hayatının gidişatından memnundur. Kızının da benzer bir yaşam tarzına sahip olmasını bekler. Beyzat Khan, Biriş, Get'in büyük kardeşi, silah kültürüne inanan bir fanatiktir. Küstah tavırlarıyla büyük babasının yolundan gider. Onur, gurur ve güç onun için çok önemlidir ve aynı şeyi sürdürmek veya başarmak için her türlü yolu kullanabilir. Kadınlara ifade özgürlüğü ve fikirlerini ifade etme özgürlüğü verilmemesi gerektiğine ve sadece kendilerinden istenenleri takip etmeleri gerektiğine inanıyor. Pari, bu karakter diziye girdiğinde birçok kişiye neşe getirecek. O kolejde gördüğünden beri Man'a aşıktır. Memleketinden Man için hayat arkadaşı olmaya çalışmak için gelir. Man Get'in Pari'den hoşlanmadığını ve onu onunla her gördüğünde kıskandığını çabucak fark eder. Pari ikisinin birbirine delice aşık olduğunu fark ettiğinde Get ve Man'ın hayatında önemli bir rol oynar. Man ve Get'le oynamaya, onları birleştirerek hayatlarından kendi kendine çıkmaya karar verir. Ruchika, Man ve Get'in hayatlarında kısa ama önemli bir rol oynayan Man'ın müşterisidir. Statüye kafayı takmış ve zenginlikleriyle gurur duyarak Get'e kaba davranır. Man'ın tahammül edemeyeceği bir gerçektir bu. Man Get'e hakaret eden biriyle çalışmayı reddeder. Böylece Man'ın Get'e gizlice beslediği sevgiyi fark etmesine yardımcı olur. Yaralı Kalbim dizisiyle ilgili gelişmeleri ve bölüm özetlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizi haber dünyası nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.